Tabiat kimi zaman öyle manzaralar oluşturuyor ki en yetenekli ressamlar bile kıskanıyor. Devasa sardalya sürüsü okyanus kıyısında sıkışınca yine aynısı oldu.
The school of Bay's twice the size of a football field, so.
Avustralya kumsalları akıl almaz bir doğa olayına sahne oldu. iki yüzden fazla köpek balığının kıstırdığı sardalya sürüsü tüm kıyıyı kapladı.
One of the most amazing sights you could ever witness. Life and energy. There was over two hundred sharks.
Çılgın dalgıç o beslenme çılgınlığının tam ortasında daldı. Ancak o kadar bol yiyecek vardı ki köpek balıkları genç adama dönüp bakmadı bile.
Down to the port where I always do enjoy.
Devasa sürünün küçük bir bölümü yırtıcılar tarafından kıstırıldı. Denizden köpek balıkları, havadan da deniz kuşları karnını doyurmanın peşine düştü.
The ocean where I find my home.
Sardalya sürüsü her saldırıda dağıldığında büyüleyici görüntüler meydana geldi. Çılgın ekip iki futbol sahası büyüklüğündeki alanı kapladı.